Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Edirnekapı Kuş Pazarı'nda sanırım 5. bölümdeyiz. Kadir Baba burası da senin değil mi? Arkadaşlar vallahi bugün sırılsıklam oldum. Sırtımda böyle su böyle. Bayağı ıslandım böyle.
Gelmez yok. Dişi kelebek var mı? Ha? Dişi kelebek. Var abi. Nerede, hangisi? Vallahi Tezcan abi. Bir saniye. Başkan belini çekiyor sen zahmet.
Ömür Kuş Evi'nin kuşları arkadaşlar bunlar.
Erkek. Erkek.
Zeytinburnu'nda arkadaşlar. İstasyon durağının orada mezatları var bunların da.
Onun için sordum ben. Vallahi verdim amca. Hemen şimdi verdim ha. Ne renkti? Siyah be ama fıldır fıldırdı. Şeref on numara kuş. Ona kısmet. Aynen öyle.
Sahibi vesilesi. Sahibi vesilesi.
Dur ben sana erkeği dişi yapacağım şimdi.
Keşke dişi olsa.
Yok vallahi yok.
Şu olsa keşke.
Yok. O bu ne? Erkek değil mi o da?
Baboş kolay gelsin.
Allah razı olsun abim benim.
Bak Ayhan.
Eyvallah abi. Hangisi abi?
Gel ya.
Ayaküstü reklamını yaptım ha, sıkıntı yapma.
Hiç sıkıntı yok abim benim. Çek.
Ömür Kuş Evi.
Radar.
Açık adres de verdim ha. Mezatın adresini de verdim, açık adres.
Ver abi ver. Kartımızı da gösterebilirsin abi.
Kartta göstereyim böyle.
Kuş iyi kuşlar. Ama bu kuş biraz aptallaşmış, yarrağı yemiş o kuş abi. O kuş biraz stres yapmış belli. Aynen.
Niko abinin numarası arkadaşlar.
Var ya. Allah razı olsun abim. Aa bunları söylüyordun ha. Bunları diyordun.
Burada fiyatlar kaçtan başlıyor, kaça kadar çıkıyor?
Uğur abi sana dediğim kuşlar ha.
Ha.
Kaç para verdin? Hepsini. Uğurlu var ha bunlar.
Biliyoruz, gördük ama uğurlu da uğurlu ha.
Evet.
Uğurlu da uğurlu anlatlar.
Güzel yani.
Niko abi de burada arkadaşlar. Ömür Kuş Evi'nin sahibi.
Evet aynen aynen.
Ömür Kuş abi, benim sahibi abi, bu benim çırak.
Sunan sahibidir arkadaşım. Mezatı sunan kimse sahibi odur.
Hayırdır ya.
Olsun ya biz.
Hep kendini patron gösteriyorsun.
Şahane bir dolapçı var içinde.
Biliyorum. Biliyorum.
Sen benim soruma cevap vermedin. Kaçtan başlıyor? Kaça kadar çıkıyor?
Ben duymadım abim, kusura bakma.
Abi 25'ten bir başlıyor 150'ye kadar çıkıyor abi.
Abim.
Şu bölüm sadece değil mi?
Evet.
25'ten başlıyor.
150'ye kadar kuş var abi.
150'ye kadar çıkıyor.
Abi benden birisi dişi baskı istiyor.
Ömür Kuş Evi. Ben Ömür Kuş Evi kardeşler, pazarcıyım. YouTube kanalım var. Ömür Kuş Evi Niko diye kaydedin.
Hey!
Seyredin beni. Her pazar buradayım ben.
YouTube'da kanalın ne abi? Onu da söyle.
Ömür Kuş Evi Niko.
Niko. Ömür Kuşevi Niko arkadaşlar. YouTube kanalı da.
Aynen arkadaşlar valla.
Vallahi erkeğini verdim, dişiymiş o kuş.
Facebook'ta da
Aynen öyle.
Facebook'ta Ömür Kuş Evi.
Ömür Kuşevi yazıyor arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz.
Ya da Niko'nun yeri diye yazıyor arkadaşlar. Burada var. Bursalarda erkek var mı? Var abi var.
Var abi var. Bir bakabilir miyim bir tane? Bakabilirsin tabi abim benim, ne demek.
Bir saniye başkan bir geçeyim, müsaade et yavrum benim.
Ama Bursa nerede?
Şöyle burayı da çekeyim arkadaşlar böyle.
Erkek abi. Kanatları aynı.
Kanatlar siyah abi. Akkuyruk. Akkuyruk abi.
80 lira abi.
En ucuz kuş burada.
Uğur abi ben gidiyorum. Burada abi. Yarın görüşürüz.
Yarın çok işimiz var seninle. Ben bunları anlattım, sana da anlatacağım. Tamam mı?
Burkay görüşürüz aslanım. Ben 100 lira istiyorum. Dişisi de var.
Posta abi o. Posta mı?
Dişli dişi abi.
Yok.
Dişiye biraz bakım yapıyor.
Neye benziyor bu?
Gezdirilmiş.
Arkadaşlar şu göze baksanıza ya.
Ha, daha tek bunun parası ha. Yemin ederim.
Gördünüz mü arkadaşlar gözünü?
Biraz bakım yapacağız. Plakat var istiyorsan abi. Bakayım mı? Bak, hiç problem yok abi.
Gözü yuvarlak değil arkadaşlar. Boydan boya çizik gibi.
Hangisi abim? Abim bunlar tek başına 70, dişiyle beraber 100.
Göz bebeği. Diğer gözü normal ama. Evet, diğer gözü normal.
Kelebekler değişiyor, 30 liradan başlıyor.
Gözü gördün mü dayı gözü, kuşun gözünü?
Kelebek istiyordu, nereye gitti ya? O kelebek isteyene bulsana, dişi kelebek geldi.
Yuvarlak değil, boydan boya. Ben daha önce öyle bir göz yapısı görmedim vallahi. Başkan burada kuşlar kaçtan başlıyor? Kaça kadar çıkıyor?
Ha? Başlıyor.
Evet beyler, postalar, kelebekler.
Abi 20 liradan başlıyor ta kaça kadar söyleyeyim sana?
Yumurtalar burada, yumurtalar. Yumurtaya gel.
200'e kadar var abi.
Arkadaşlar 20 ile 200 arası değişiyor burada arkadaşlar.
Mardin abi be. Dişi mi? Dişi de var, erkek de var abi. Dişi hangisi dişi? Dişi bu abi.
Almasa ben salça olabilir ya.
Boyunda bunun şey mi oldu?
Dövdüler abi onu.
Kestin mi? Ben yapıyorum da. Şey oluyor.
Hiçbir işlem yapılmadı abi.
Ama yapmışım böyle bir şey. Eniştem olmuş.
Bir tane daha alacağım.
Bir şey görünmüyor abi kuşta.
Yok görünmüyor da ama
Niye ben bana 180 geldi amına koyayım, ben almadım.
dışarıda kalmış abi kuş.
Eyvallah.
Şimdi koliyle geliyor ya, pislenmiştir. Ya bir de yağmur yağdı pas üstüne. Ondan da olabilir.
Yağmur abi ben buradan suyu döküyorum. Hangisi abim? Erkek. Ama 30 diyorum abi. Sen de bir şey ver. Parası kimde gidecek abi para?
Şey oldu değil.
Abi yoldan geldi o kuşların çoğu güzel de kuşlardır yani ha, emin ol abi.
Bir tane sipariş kuş alayım. İlk defa kuş alacağım buradan ben.
Çek ayağını bir dakika bakayım oğlum oradan.
Ver 20 lira ver abi.
Çık oğlum oradan bir dakika.
20 lira ver abi.
Hayatımda ilk defa kuş alacağım ben.
Çekin oğlum ayaklarını.
20 lira ver abi.
Daha 20'nin altında inme bence.
İnmeyeyim canım ben, inmeyeyim.
İnme, 20'nin altına inme daha yani.
Vallahi bedava abi.
İlk defa kuş alacağım ben.
Abim diyor.
Sen almasaydın ben alacaktım bak.
İlk defa kuş alıyorum ben. Hayatımda ilk defa kuş alıyorum.
Bak videoyu durduracaktım.
Çek o zaman.
Baktım sen alıyorsun.
Çek o zaman, ilk defa alıyorum ben.
İlk kez arkadaşlar kuş alıyor abi. Şimdi bir tane o erkeği de alsana abi, takım al.
Sattım onu ha.
Amına koyayım sattı sen versene amına koyayım.
Ben bunu araba vuracağım.
Araba vuracağım. Ha tamam.
Bir arabam var.
Ala çıkarmayı düşünüyorsun.
Öyle düşünüyorum. Olur mu bilmem ama.
Şans nasip abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Siyah güzel bir ala çıkar inşallah böyle.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Abi.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Oğlum ne yaptın lan? Burada bir siyah vardı.
Ben satarım abi, ben affetmem.
Ver parasını ver.
Ne vereceğim lan paraları?
Bak ver oğlum ver.
Hem de benim yanımda sattı.
Bak bir de adamın yanında satıyor arkadaşlar.
Benim yanımda sattı.
Ver oğlum ver ver.
Tamam bunları ver.
Onları değil lan öbürleri ver salak.
<laughs>
Aynen.
Ömür Kuş Evi Niko kardeşim. Her zaman uygun fiyatta kuş bende var.
10 lira 20 lira.
O kadar abi. 50 lira 100 lira.
20 lira.
Arkadaşlar Niko Kuşevi Zeytinburnu'nda
Aynen. Bir numarayız abi.
Çağrı Market'in hemen yanında arkadaşlar.
Çağrı Market'in arkasındayız abi. Yardımcı ol. Kuş satmak isteyen varsa gelsin. Kuş almak isteyen varsa gelsin. Soframız açık.
Kuş almayın arkadaşlar. Gidin sohbete, çaya gidin.
Sıkıntı yok.
Sen canlı yayında mısın ya abi?
Hiç sıkıntı yok.
Yok, canlı yanında değilim.
Neredesin?
YouTube'a video çekiyorum işte.
Abi senin manitalarım görür. Sitede.
Bak mesela Birol Kara abi de var.
Aa.
Birol Kara o da çok severim bak. O da geliyor. O da takipçi.
Bu hafta gelecekti, gelmedi.
Yağmur yağdı abi. Alttan beri buradayız abi ya.
O normalde sabah erken geliyor normalde.
Adam benim villam var sanıyor kızlar amına koyayım.
Olsun kardeşim, yakışır.
Beyler mükemmel dolapçılar var. Alan kazanır.
Pazarda şenlik var bugün.
Alan kazanır.
Ne şenliği, elini sikeyim.
Allah dolapçıları şahane vallahi yetiş.
Gel dönüş kuşum.
Şöyle şuraya da çekeceğim. Burası şu anda biraz yoğun arkadaşlar. Durduracağım şimdilik. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler olsun.
Fotoğraf başı 20 lira alıyor, videoya 50 lira alıyor.
Reklam parası abi. <laughs>
O zaman ödeştik.
Ödeştik, fitleştik o zaman abi. Abi kuşların kaçtan başlıyor burası? Kaça kadar gidiyor?
Kaçtan başlıyor? 50'den başlıyor. 200'e kadar gidiyor.
50'den başlıyor. 200'e kadar çıkıyor. Burası abi?
Burası 100'den başlıyor. 500'e kadar çıkıyor.
100 ile 500 arası değişiyor arkadaşlar. Tane işi mi? Takım işi mi?
Takım işi. Tane de var, takım da var.
500 olan arkadaşlar takım. Sanırım akbaşlar.
Hangisi? Yok.
Arkadaşlar video durduracağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videoları görmek için arkadaşlar abone olduktan sonra zil butonunu açarak siz de herkesten önce videoları izleme şansına erişebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.